Bosna Hersek'in güneyinde bulunan Mostar kenti, hem Osmanlı mirası tarihi köprüye ev sahipliği yapmasıyla hem de doğal güzellikleriyle yılın her ayı turistlerin ilgisini çekiyor. Tarihi dokusuyla ziyaretçilerini geçmişte yolculuğa götüren kentin ortasından geçen, zümrüt yeşili rengiyle tanınan Neretva Nehri, suyunun berraklığıyla görenleri hayran bırakıyor. Neretva Nehri'nin Osmanlı gerdanlığı olarak nitelendirilen ve Evliya Çelebi'nin benzersiz diye tarif ettiği Mostar Köprüsü, 5 asırdır hem kentin iki yakasını hem de Boşnak ve Hırvatları birleştirerek Mostar'ın çok etnikli yapısını ayakta tutuyor. Osmanlı mimarlık tarihinin en önemli ismi Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayreddin tarafından 1566'da yapılan köprü, Bosna Hersek'te en çok ziyaret edilen yerler arasında, köprünün iki tarafında bulunan kafe ve restoranlarda otantik atmosferleriyle turistlerin uğrak noktaları arasında yer alıyor. Mostar Köprüsü, üzerinden nehre atlanmasıyla da biliniyor. Kenti ziyaret eden birçok turist, suya atlamak için köprünün üzerinde bekleyen gençlerle karşılaşabiliyor. Neretva Nehri'nin en derin ve dar yerine kurulan, tek gözlü ve sivri kemerli, kesme taştan inşa edilmiş Mostar Köprüsü'nün en yüksek noktasıyla su arasında 21 metre mesafe bulunuyor. Mostar'a başkent Saraybosna'dan yılın her zamanı otobüsün yanı sıra doğal güzelliğiyle dikkat çeken güzergahı takip eden trenle de ulaşılabiliyor. Saraybosna'daki istasyondan sabah saatlerinde hareket eden tren, güzergahındaki dağları birbirine bağlayan viyadük ve onlarca tüneli, yemyeşil doğa ve nehir manzarasıyla ziyaretçilerine keşif ve huzuru bir arada hissettiriyor. 2018'de dünyanın 18 rüya rotasından biri seçilen Saraybosna-Mostar güzergahındaki tren, 2 saat süren yolculukta dağ köyleri ve peyzajıyla büyüleyen manzaranın ardından Neretva Nehri'nin kıyısından Mostar'a ulaşıyor. Mostar şehrinin ruhu olarak bilinen tarihi köprü, 9 Mayıs 1993'te Bosna Hersek'teki savaşın en acımasız saldırılarından birinin kurbanı oldu. Savaşta Hırvat Savunma Konseyi'ne bağlı topçu birliklerinin 8 Kasım 1993'te başlattığı yoğun top atışlarına dayanamayan Mostar Köprüsü, bir gün sonra saat 10.16'da yıkıldı. Köprünün yıkılma anı kamerayla da kaydedildi. Ayakta kaldığı asırlar boyunca farklı kültür ve medeniyetleri birbirine bağlayan köprünün yıkılması, Bosna'daki savaşta dünya kamuoyunun en fazla tepkisini çeken olaylardan biri oldu. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu bazı ülke ve uluslararası kuruluşların desteğiyle aslına uygun yeniden inşa edilen Mostar Köprüsü, 2004'te görkemli törenle açıldı. Mostar Köprüsü, iki yakasına uzanan eski Mostar şehri ile 2005'te UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne eklendi.